Aşmaması lazım bu sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgelerin ki mükellef izaha davet edilebilsin. Bu iki şartın birlikte sağlanması lazım değerli arkadaşlar. İzaha davetin kapsamını e, belirleme yetkisi Maliye Bakanlığı'na verilmişti. Kanundaki düzenleme. Maliye Bakanlığı da bu yetkisini değerli arkadaşlar e, tebliğlerde kullanıyor biliyorsunuz. Tebliğ olmadığı için tebliğ taslağı var şu an e, bakanlık tarafından kamuoyuna sunulmuş. Tebliğ taslağındaki düzenlemelere ya da yetkisini kullandığı alanlara bakacak olursak, tapu daireleri ve e, bankalardan gelen verilerin karşılaştırması suretiyle mükelleflerin izaha davet edilip edilmeyeceğine e, karar verilmesi gerektiği belirlenmiş. Biliyorsunuz önceki uygulamalarda tapudan gelen verilerle mükellefin beyanları arasında, tapu beyanları arasında ya da kredi tutarlarıyla e, tapu beyanları arasında en ufak bir uyumsuzluk olduğu takdirde mükellefler sorgusuz sualsiz vergi incelemesine sevk ediliyor idi. Şimdi incelemeye sevk edilmeden önce mükellefin durumunu izah etmesine bir olanak sağlanmış olacak. Mükellef belki de yaptığı izahla vergi ziyana uğratmadığı yolunda e, komisyonu ikna edecek ve vergi incelemesine sevk edilmeden mükellef e, işlerine devam etmiş olacak. Yine izaha davetin e, konusuna giren işlemler, form B A ve B S'lerin karşılaştırması, e, bilanço esasına göre defter tutan mükellefler B A B S veriyor. Bunları sistem, Gelir İdaresi olsun, Vergi Denetim Kurulu bünyesindeki sistem e, tarıyor ve zaman zaman uyumsuzluklar tespit ediyor. Bu uyumsuzluklar vergi dairesine gönderiliyor. Vergi daireleri tarafından da bunlara dayanarak mükellefler hakkında vergi incelemesine sevk işlemi yapılıyor idi. Yine bu uygulamayla önce bir mükellefin izah etmesi istenecek durumu ve çoğunlukla şunu da söyleyelim, bu B A B S incelemelerinden vergi ziya cezası çok çıktığına şahit olmadık. Muhtemelen yanlışlıklar yapılıyor. Vergi numaraları hatalı giriş yapılıyor. Ya da ithalatlar o bir zamanlar bir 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 yazılması gerekirken yazılmıyor vesaire gibi durumlar e, olduğu ortaya çıkıyor. Geçmişte yaşadığımız, kuruldayken yapmış olduğumuz incelemelerde öyle çok matrah farkları çıktığına şahit olmadık. Bunların da yine bu kapsama alınmış olması isabet olmuş. Mükellefler durumlarını izah etmek suretiyle vergi incelemesine gerek kalmadan e, düzeltmiş olacaklar. <clears throat> Bir diğer e, izah davet uygulaması risk analizi incelemelerinde e, ortaya çıkıyor. Ben e, bu düzenleme içinde en riskli olarak bu alanı görüyorum. Ona şimdi değinmiş olacağız. E, tebliğde yer alan düzenlemeler zarar mahsuplarını öncelikle risk analizine tabi tutan incelemelerde izaha davet kapsamına alıyor. Biliyorsunuz Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre beş yılı geçmemek ve ayrı ayrı gösterilmek şartıyla son beş yılın zararlarını mahsup etme imkanı var mükelleflerin. Bu uygulamaya riayet edilmemişse sistem bunları yakalayıp kurula sevk edecek, değerlendirme komisyonuna sevk edecek. Komisyon da ya incelemesine karar verecek ya da mükellefin vergi ziyarı kaçırmadığı yönünde ikna edilip yine e, defterleri ya da e, belgeleri teşekkür edilip kendisine verilecek. Yine tebliğdeki düzenlemede ortaklardan alacaklar hesabıyla ilgili de mükelleflerin izaha davet edilebileceğini e, belirlemiş. Ortaklardan alacaklar da hocam da değindi. Şirket yöneticilerinin e, işletmeden çektikleri paraların izlendiği hesaptır. E, de, e, Vergi Yönetim Kurulu sistemi, programı, bilgisayar e, altyapısı bu hesabı gördüğü zaman arkadaşlar faiz gelirleri hesabını da görmek istiyor. Bu hesapta bir bakiye var ve faiz gelirlerinde bakiye yoksa otomatikmen e, kırmızı ışık ya, yanıp sönmeye başlıyor. Bu mükellef artık ya incelemeye alınacak ya da e, durumunu gelip izah edecek. E, niye e, faiz hesabı e, hesaplamamış, e, bildirmemiş diye. E, tebliğde yer almayan ancak tebliğin girişini okuduğumda, tebliği incelediğimde e, biraz endişeye sevk eden diyelim e, durumlar olabilir. Onu birlikte tartışalım isterim. Tebliğin amacının arkadaşlar incelediğimde gördüm ki diyor ki bu tebliğin amacı, e, bu düzenlemenin amacı, düzeltiyorum, bu kanunun amacı mükelleflerin gönüllü uyuma, e, gönüllü uyumu artırılmasını sağlamaya yönelik çıkarıldığı bahsediliyor. Mükelleflerin gönüllü uyuma teşvik edilmesi amacıyla bu kanunun düzenlendiğini, bu kanunun çıktığı vurgulanmış tebliğde. Oysa ki deminden beri anlatıyoruz, gönüllü uyuma teşvik etme yönünde herhangi bir durum yok bana göre. Mükelleflerin durumunu izah etmelerine yönelik bir düzenleme.
Gönüllü uyum deyince zaten sizler de yaşamışsınızdır. Bizler de uygulayıcılar olarak içinde bulunduk. Gönüllü uyum deyince mükelleflerin az beyan eden, zarar beyan eden, devir K D V'si yüksek olan mükelleflerin bir yazı ile ya da bir telefonla çağrılıp beyanlarının artırılmasına yönelik çalışmalar aklıma geliyor benim gönüllü uyum deyince. Geçmişte bir fiilde içinde olduğumuz uygulamalar. Dolayısıyla bu düzenlemenin bu bölümünün şöyle bir riski olabilir diye düşünüyorum. Mükellefler çağrılıp sektör ortalamasının altında zarar beyan ettin. Devreden K D V'n düşük. Birkaç yıldır üst üste zarar beyan ediyorsun. Ey mükellef, ya bu e, zararını artır, izah et bize bunu ya da seni vergi incelemesine sevk edeceğiz gibi bir risk taşıdığı, taşıdığını düşünüyorum. Ee, gönüllü uyuma e, teşvik etme amacını taşıdığını gördükten sonra öyle bir e, risk taşıyabilir bu uygulamanın. Bunu da zaman içinde yaşayıp göreceğiz e, diye düşünüyorum. Sahte ve muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge kullanan mükellefler de yine izaha davet edilecek mükellefler. Çok fazla sayıda bu tür evrak, bu tür belge ortalıkta dolaşıyor ve mükellefler gerek isteyerek gerek istemeden kayıtlarına intikal ettirmiş oluyorlar biliyorsunuz. Bu evraklardan da, bu belgelerden de değerli arkadaşlar, her bir belge itibariyle belge tutarının elli bin Türk lirasını aşmaması. elli bin liraya geçerse izaha davet edilmez mükellef. Artık vergi incelemesine sevk edilecek. Her bir belge itibariyle elli bin Türk lirasını geçmemesi ve toplam mal ve hizmet alışlarının o sahte fatura için yüzde beşini aşmaması lazım değerli arkadaşlar. Bu iki şartın birlikte sağlandığı durumlarda mükellefler vergi incelemesine gitmeden durumlarını değerlendirme komisyonlarına izah edip incelemeden kurtulabilirler. İncelemeden kurtulabilirler diyoruz ama bazen de vergi incelemesine sevk edilmek belki daha avantajlı hale gelebilir mi? Yine bir soru işareti açalım. Bir mükellef eğer izaha davet uygulamasından yararlanmazsa ne yapacak? İncelemeye gidecek. Vergi aslı tam kesilecek. Vergi ziyan cezası bir kat kesilecek. Ee, izaha davette neydi? yüzde yirmi kesilecek idi. E bu mükellefin, incelemeye giden mükellefin bir de e, tarhiyat öncesi uzlaşma hakkı olduğunu düşünelim. Uzlaşmada sıkı pazarlık yaparsa, vergi cezasında sağlam indirimler, hatta vergi aslında da indirimler yaparsa avantajlı hale gelebilir mi? Soru işareti. Bunu da e, değerlendirmeye almanızı istiyorum.
Para dağıtı çıkabilir oraya.
<clears throat> Efendim?
Yine daha yeni aftan çıktık, bilmiyorum çıkar mı? Ancak e, bu tür avantajlı duruma, onu da bir parantez açalım. Vergi Denetim Kurulu bünyesinde gerek e, arkadaşlarımızla gerekse uygulamada gördüğümüz şu. Son bir senedir sizlerin de belki dikkatini çekmiştir arkadaşlar. Vergi cezalarında tarhiyat öncesi uzlaşmalarda yüzde yirminin daha üstüne çıkmıyorlar gibime geliyor idi son bir senedir. Belki sizler de şahit oldunuz bilmiyorum. Belki buradaki o yüzde yirmi ile paralel gitmesi için öyle bir uygulamaya da geçmiş olabilirler. Onu da antiparantez belirtmek istiyorum. Yoksa öbür durumda vergi incelemesi daha avantajlı hale gelecek. Eğer sağlam indirim yaptırabilirsek tarhiyat öncesi uzlaşmada, vergi aslında hele yaptırırsak çok daha avantajlı hale gelmiş olacak. Bir tek orada dezavantaj incelemenin işte belli bir süre devam etmesi ve o süre içinde mükellefi ya da sizleri yorması evraklarla vesaire. <clears throat> Değerli arkadaşlar, sahte belge kullanım incelemelerinde e, detaylara girecek olursak, bir mükellef birden fazla yıl sahte belge kayıtlarına intikal ettirmişse elli bin liralık ve yüzde beşlik sınırı her yıl ayrı ayrı arıyor bakanlık. Bir yılda izaha davet edilmeyen bir mükellef ertesi yıl şartların uyması durumunda izaha davet edilebilir. Her yıl ayrı ayrı bakılıyor. Birinci husus bu. İkinci husus, bir mükellefin kayıtlarına birden fazla sahte belge girmiş olabilir değerli arkadaşlar. Burada da yine idare, mali idare her belgeyi ayrı ayrı değerlendiriyor. Toplam sahte belge olarak bakmıyor konuya. yüzde beşlik ve elli bin liralık limitte her belge ayrı ayrı değerlendiriliyor değerli arkadaşlar. Buna yönelik tebliğde yer alan örnekler var. Hep birlikte bakalım isterseniz. <clears throat> A Limited şirketi düzenleyici, düzenleyici, B Limited şirketi kullanıcı arkadaşlar yirmi adet fatura kullanmış. Her birinin değeri elli binin altında, toplam fatura tutarı sekiz yüz bin lira. B'nin toplam alışı sekiz bin lira. Dolayısıyla yüzde onuna tekabül ediyor. elli bin liranın altında kalmakla birlikte yüzde beşi aşması nedeniyle mükellef izaha davet edilmeyecek arkadaşlar. Diğer bir örnek, D düzenleyici, E kullanıcı, vergi hariç altmış bin lira bir adet sahte fatura kullanmış. Ayrıca F düzenleyiciden de bir başka fatura almış. Bunun da değeri kırk bin lira. E'deki fatura dolayısıyla izaha davet edilemeyecek bu. Ama F'den aldığı fatura dolayısıyla durumunu izah edip belki beyanname vermek suretiyle en azından F incelemesinden kurtulmuş olacak. E hakkındaki inceleme hakkı saklı bakanlığın.
İncelemeye göndermiyor.
Tabii yok, E, E'den dolayı gidecek. E'den kaçış yok. Tabii bakacağız ona. Bakmamış mıyız?